Merve Hanım, Kadın Kolları Genel Başkanlığı yarışında en son sizi bıraktık. O gün bugün çok siyaset arenasında çok fazla göremiyoruz.
Evet.
Sosyal konularda bazı paylaşımlarınızı görüyoruz. Önce bu Kadın Kolları Genel Başkanlığı yarışında ne oldu? Niye aday olmuştunuz? Niye çekildiniz? Ve geldiğimiz süreçte yeni hedefiniz var mı?
Şimdi şöyle, aslında ben biraz daha geriye gideceğim. Siyasete girme sebebim aslında zaten hepimiz bir şekilde elimizi taşın altına koymaya çalışıyoruz şehrimizde. En azından elimizin değdiği yerlerde.
Evet.
Gördüm ki siyasete girdikten sonra bu çok daha kolay ve hızlı yapılıyor. Tabii ki mesleğim dolayısıyla da aslında hep kadınlar ve çocuklarla birlikte olduğum için kadın kolları gerçekten benim için en iyi yerdi hep. Ee, uzun yıllar, sekiz sene Zonguldak'ta İl Kadın Kolu Başkanlığı yaptım. dört yıl Kadın Kolu Genel Başkan Yardımcılığı yaptım ve gerçekten ulaşabildiğim bütün kadınlara bir şekilde, onlar da bana artık ulaşabiliyor oldu en azından öyle söyleyeyim. Ve hani bütün çocuklarla hep birebir çok güzel projeler yaptık. Partiye ciddi bir katkımız oldu. Kadınları arttırdık. Çünkü kadın kolları hep daha böyle yaşı büyük ablalarımızdan oluyordu. Ama bu sefer aslında ben bir projeydim. Nasıl bir projeydim? Ben yirmi altı yaşımda Türkiye'nin en genç ilk kadın kolu başkanı olarak seçildim ve dediler ki bana genel merkezden, e, Merve bir deneyeceğiz ve hani bunu pilot bölge Zonguldak yapıyoruz. Genç ve meslek sahibi bir kadın kolu başkanı bakalım nasıl olacak kadın kollarında. Ve bugün kadın kollarımızın sanırım yüzde otuzu yüzde kırkının başkanı artık avukat ve genç. Bir sürü genç kadın arkadaşımız artık yönetimlerde bulunuyor falan. Bunda bir parmağımız olduysa, bir faydamız olduysa tabii ki ne mutlu. Temmuz'da benim kendi görevim artık kurultayımızda, Ağustos'tu pardon. Görevim bittikten sonra Kadın Kolu Genel Başkanlığı'na aday oldum. Tabii bu teveccühüm kendi başıma olan bir teveccühüm değildi. Ekip arkadaşlarımla birlikte, yola çıktığım arkadaşlarımla birlikte sekiz dokuz senedir yolculuk yaptım arkadaşlarımla birlikte verdiğim bir karardı. Yaklaşık otuz il gezdim ve il gezilerimiz muhteşemdi. Çok güzeldi. Çok güzel karşılamalar yaptılar. Çok derin, çok güzel sohbetler ettik. Gerçekten tam ben aslında işin mutfağından piştiğim için bütün sorunların da tam ortasındaydım aslında. O yüzden birbirimizi çok iyi anladık tüm illerde. Ve ben Ankara'ya döndüğümde artık ben seçimi almıştım. Yani bizim gittiğimiz illerden sonra hemen illerin bize gelen tepkileri ve herkese gelen tepkileriyle zaten biz o seçimi almıştık. Benim oradaki Kadın Kolları Genel Başkanlığı yarışından ben çekildim. Ama herhangi birinin lehine çekilmedim. Bu bir tepki çekilmesiydi aslında. Birkaç sebebi vardı. Ben bugüne kadar beni az çok tanırsınız. Ben Evet.
Çünkü bizi o kadar inandırdınız ki bizi de diğer insanlar da tamam bu iş bu sefer oldu oluyor yani anlamında.
Evet, evet, evet. Kesinlikle öyleydi. Zaten bunu herkes de biliyor böyle olduğunu bu arada. Ee, yani kimse de şöyle bir şey diyemez yani. Yok canım ne alakası var falan. Hani bütün illerden çok ciddi talepler, şeyler. Hani biz yani hiçbir problem yok yani Ankara'ya gelinene kadar. Ve ben tabii ki böyle bir niyetim olduğunu genel başkanımızla da görüştüm ve genel başkanımız zaten hani herkese eşit mesafede olacağını, konuyla alakalı hiçbir talebinin olmayacağını da bize iletti. Ve sonra Benimle beraber çıkan bir sürü de genel başkan adayı arkadaşımız var. beş kişi diye hatırlıyorum, yanlış olmasın. Bizim buradaki tepkimiz şu oldu. Benim çekilmemin birkaç sebepleri vardı. Bir tanesi şuydu. Şimdi sandıklar, kadınların en büyük korkusu fişlenmekti. Çünkü kimin nereye oy kullanıldığı il il bazında sandıklarda oy kullanıldığı zaman mesela işte üç il bir sandıkta oy kullanıyor. İşte iki il bir sandıkta oy kullanıyor. Onu az çok tahmin edebiliyorsunuz hangi il nereye oy kullanmış. Kadınlar dediler ki bize burada çok baskı yapıyorlar illerde. Şu an yapmadılar ama yapabilirler. O yüzden biz oyumuzun kime kullandığını bilinmesini istemiyoruz. En doğal hakları. Biz zaten Aylin Başkan'la birlikte de bu süreci yürüttük. Yani ben sonuçta genel başkan yardımcısıydım zaten.
Evet.
Bizim tüzüğümüzde de der ki kadın kolları hazırlar. Bana gelen bu endişeler tabii ki diğer adaylara da gittiği için şöyle bir karar aldık biz beş aday oturup. Hatta ana kademeden genel başkan yardımcılarımız da vardı. Kadınların böyle bir talebi var. O yüzden alfabetik sıraya göre yapmak istiyoruz. Soy isim veya isim fark etmez. Tamam denildi. Hiçbir problem yok. Tamam. Çünkü ben o seçimi de alıyordum zaten o şekilde olduğunda. Her şey ona göre hazırlandı. Aylin Nazlıaka bütün sandıkları, bütün yaka kartlar bilmem ne her şey ona göre hazırlanmasına rağmen divan başkanı biz aday olma imzalarımızı verdikten sonra dedi ki hayır efendim, bu bizim partimizin geleneği. Tüzük olmasa da il il yapılacak bu sandıklar tekrar. Ve bundan üç gün önce de bütün erkekler partideki kadınlara inanılmaz bir baskı yapmaya başladılar. Yani inanın biz son iki gün kadınlar ağlayanlar, uçuk çıkanlar, ya bir tane delege geldi dedi ki kendimi görücü usulü evlendirmeye çalışılıyormuş gibi hissediyorum şu anda dedi. Yani biz aslında çok korkunç bir süreç yaşadık yani son iki gün diyebilirim size. Çünkü genel baş, genel başkan kesinlikle değil ama genel başkan yardımcıları belki bir iki tane, parti yönetimi birkaç kişi. Bunlar son üç gün kala bir aday çıkarttılar ve bu aday için illere, il başkanlığına, ana kademe il başkanlığına çok ciddi baskı yapmaya başladılar. Şöyle söyleyebilirim size, birkaç büyük ilin ilçe başkanları onlara imza vermediği için yönetimlerini düşürdüler bir günde. Ben kadınların bu cenderede kalmasından dolayı tepki olarak çekildim. Çünkü bu çok ağır bir şey. Mesela şöyle bir şey yaşadık biz. Biz imzalarımızı verdik. Bizim imzalarımıza baktılar ve son üç gün çıkartılan aday arkadaşımızı bize imza verenler aranıp zorla imzaları alındı ve dediler ki sizi divana çağıracağız. Tarafta da mükerrer imza olduğu için bir tarafı seçeceksiniz. Yani ben dokuz senedir, on senedir kadın kollarında görev yapıyorum. Hiç böyle bir kurultay görmedik. Hep adaylı oldu kurultaylar yani. Hani bu kadar korkulacak bir şey var mıydı? Bilemiyorum. Tabii şu sevindirici, kadın kollarına bu kadar kıymet veriyor olmaları sevindirici baktığımız zaman. Çünkü biz bunu hiç göremiyorduk yani. Biz hep mücadele ederek kadınlar olarak partide bir yere gelmeye çalıştık ve halen daha da çalışıyoruz. Böyle bir süreç geçirdik. Dolayısıyla ben bu şekilde yapılan bir seçime kadınları, delege arkadaşlarımızı zor durumda bırakmamak için, ki kalacaklardı yani, emin olun. Kaldılar da yani. Çekildim ama kimsenin lehine veya aleyhine çekilmedim. Bu duruşa bir tepki olarak çekildim ve bu tepkimi de açık bir şekilde zaten sahneden verdim, dile getirdim.
Dile getirdiniz. Size söylenen söylenmeyen, sizin gördüğünüz şeyler efendim kaybedeceğini anladı, o yüzden çekildi yorumları da yapıldı.
Hı hı. Ay kesinlikle.
Bunu siz de biliyorsunuz.
Yok yok kesinlikle öyle bir şey olamaz. Yani şöyle söyleyeyim.
Hiç kaybedeceğimi anladım gibi değil. Şöyle, eğer ki böyle olursa kaybederim zaten. Ama ben kaybedeceğim için çekilmedim. Ben bir oy bile alsam, çünkü ben yola çıkarken böyle çıktım. Bir oy bile alsam benim bir oyumdur o. Ben çıkarım ve o şekilde alırım. Fakat bakın aynı güne il başkanları toplantısı ve parti meclis toplantısı koyuldu. Ve bütün ana kademe il başkanları o gün bizim salonumuzdaydı. Ve kadınlar benim odama ağlaya ağlaya geldi il başkanları, kadın kolları. Yani biz yapabileceğimiz bir şey yok. Kağıtları istemişler. Çıktığında, oy kullandığındaki kağıtları istemişler. Şimdi ben böyle bir baskıya mümkün değil böyle bir şey.
C H P Genel Merkezi'nde Genel Başkan Yardımcısı olan Zonguldak'tan bir kadının aslında olması şehir adına, siyaset adına güç, güzeldi.
Hı hı.
Biraz şöyle oldu yani şimdi hani orada bir Merve Kır vardı. Merve Kır gidince de orada tamamen aslında boş kaldı gibi. Yani bizim en azından şehir adına bakarsak.
Hı hı. Evet, tabii ki.
Erken mi oldu biraz adaylığınız? Yani o düşünüyor musunuz?
Değil bence.
Biraz daha bekleseydim dediğiniz oluyor mu?
Yok, hiç olmadı. Tam zamanındaydı. Çünkü dokuz sene il başkanlığı yaptım. Ben yirmi altı yaşımdan beri görevdeyim kadın kollarında. dört yıl, yani iki dönemde genel başkan yardımcılığı yaptım. Ve erken değildi, yani tam olması gereken bir haldeydi. Çünkü bütün problemlerin tam ortasındaydım. Her şeyi birebir her kademede yaşadım ve hepsinin çözüm önerileriyle gittim. Zaten illerden bu kadar teveccüh gelmesinin sebebi de oydu. Ben projelerle gittim. Dedim ki arkadaşlar bu sorunu ben de yaşadım. Şu an siz de yaşıyorsunuz ve bunun çözümü bu. Bugün yine ben genel başkan yardımcısı olarak bunları teklif ettik fakat bunlara bu şekilde bakılmadı. Ama ben ekibimle buraya geldiğimde, göreve geldiğimde bunların hepsinin çözümünü genel başkanımıza sunacağız. Çünkü biz Barolar Birliği ile gittik, görüşmeler yaptık, belediye başkanlarıyla projeler yaptık. Yani benim yaptığım projelerin hepsi ayakları yere basan hemen hayata geçirilecek ve kadın kollarındaki problemlerin birçoğunu halledecek projelerde aslına bakarsanız. Mesela hemen önümde bir tüzük kurultayı vardı, yapıldı şu anda. Tüzük kurultayında biz kadın kolları olarak çok farklı bir çalışma yapmıştık. Genel Başkan Yardımcısı olduğum dönemde, Aylin Nazlıaka'nın genel başkanlığında farklı projelerimiz vardı. Hiçbiri okunmadı, ilgilenilmedi bile, tartışılmadı bile.
Tabii o da şu da var. Şimdi Genel Başkan Sayın Özgür Özel'le bu kongre öncesi ve kongre sonrası ne konuştunuz, ne konuşmadınız bilmiyoruz.
Hı hı.
Tabii onlar sizin özelinizde belki ama görüşüyor musunuz?
Hı hı.
Ya da orada bir yalnız bırakıldığınızı hissediyor musunuz? Biraz öfkeniz var mı?
Hı hı.
Tepkiniz var mı? Bilmiyorum.
Şöyle, e, Genel Başkanımıza az önce de söylediğim gibi tabii ki de aday olmayı düşündüğüm zaman gittim.
Duygularınız ne, ne diyor?
Kendisinin düşüncelerini aldım. Kendisi en baştan en sona kadar zaten hiçbir şekilde müdahale olmayacağını, zaten konuşmasında da aynı şekilde geçti. Kadınların istediği şekilde demokratik bir şekilde seçimi olması istediği taraftarıydı her zaman. Hani ara ara da hep görüşmelerimiz oldu. Tabii kendisi mensubu bulunduğum partinin genel başkanıdır şu anda. Sonrasında bir görüşmemiz olmadı kendisiyle.
Şimdi Sayın Başkan, şimdi yıllardır emek verdik dediniz. Genel Başkan Yardımcılığı görevlerinde bulundunuz.
Hı hı.
Projelerle vardı ve projelerinizle aslında adaylar, aday oldunuz. Anlaşıldınız, anlaşılmadınız. Bu başka bir şey. Şimdi bu kadar birikimden sonra Merve Kır'ın bundan sonraki siyasi hayatı ne olacak? Yani bunlar çöp mü olacak ya da bir başka hedefiniz var mı diye merak ediyorum.
Hı hı.
Küskünlük, kırgınlık boyutunda bir durum var mı?
Şöyle, e, küskünlük, kırgınlık değil.
Onu da merak ediyoruz.
Biz zaten sadece partiler üstü konuşacağım şimdi. Çünkü Türkiye'de ve siyasette kadın olmak zaten ekstra üç kat, beş kat çok daha zor. Biz bugüne kadar hiç kimse bizi alsın, oraya koysun, işte aman da ne iyi kızmış, işte bunu değerlendirelim demesini beklemedik. Bugüne kadar da hep mücadeleyle bugüne geldik. Tabii ki de mücadelemi kesinlikle bırakmayacağım. Bu her alanda aslında böyle, sadece siyasette değil. Çünkü bu yapı meselesi aslına bakarsanız ve Türkiye'de yaşamak için mücadeleci bir kadın olmak zorundasın zaten. Bunun başka bir şansı yok. Tabii çok uzun yıllardır bu görevlerde olduğum için artık hani hiç siyasetin içinde bile olmasam, yani inanın bu ofise haftanın üç günü, dört günü mutlaka işte çocuk istismarlarıyla alakalı, kadın tacizleriyle, cinayetleriyle alakalı insanlar geliyor. Yani artık bu bana yapışmış bir görev. Yani şu an evet, yani onu yine başka bir şeyde anlatırım.
Evet, onu da geleceğim. O detaya ayrıca geleceğiz.
Fakat tabii ki de mücadelem hiçbir zaman bitmeyecek. Yine söylediğim gibi sadece siyaset alanında değil, iş alanında da, her alanda da böyle. Çünkü Türkiye'de kadın olmak çok zor. Ve hani şu anda siyaseten seyrediyorum, izliyorum. Ama herhangi bir küskünlüğüm, bir kırgınlığım yok. Çünkü ben zaten söylemek istediğim her şeyi dile getirdim. Dolayısıyla e, içimde kalan veya hani anlatamadım veya işte ona küstüm, ona kırıldım gibi bir şey olamaz. Orada söylemem gerekenleri söyledim. Ondan sonra da çekildim. Biraz işlerimle alakadar oldum. Ama dediğim gibi yani ben artık aktif bir görevde olmasam dahi e, artık bu benim üzerime yapışmış bir durum. İnanın sanki şu anda aktif görevdeymişim gibi devam ediyorum. Tabii ekibimiz var aslında. Türkiye'de bir ekip oluşturduk. Farkında olmadan da yani aslında bu e, kurultay süreci benim için çok keyifli geçti. Yani o illeri geziyor olmam, o insanların evlerine gittik, birebir tanıştık, farklı ortak hikayelerimiz oldu. Dolayısıyla çok güzel bir ekibimiz de oldu. Onlarla da sürekli birlikteyiz ve görüşüyoruz. Onlarla da bir şeyler üretiyoruz halen daha. Yani zaten bu işe de elimizi taşın altına koymak için girdik. Günün sonunda da yine yapabileceğimiz ne varsa ülkemiz için, kadınlar için sonuna kadar yapacağım zaten.
Peki bu süreçte Zonguldak milletvekilleriyle hukukunuz var mı? Görüşüyor musunuz? Şimdi kongre sonrası Deniz Bey'e yönelik biraz açıklamanız vardı.
Hı hı.
Eylem Bey'le ilgili çok galiba çok fazla bir şey olmadı ama nasıl buluyorsunuz?
Hı.
Yani şimdi aynı zamanda siz milletvekili adaylığı yapmış bir isim olarak da bakıyorum.
Hı hı.
Hani ne görüyorsunuz? Temsil anlamında olsun, işte ne bileyim diğer konular, çalışmalar boyutunda olsun.
Hı hı.
Şimdi şu anda şöyle değerlendireyim. Aslında hani bölge milletvekili olarak değil, biraz daha şöyle üstten baktığımda tabii şu anda partinin hem belediye başkanlarının hem milletvekillerinin çalışmalarının önüne geçilmeye çalışıyor birçok sebeple. Siz de şahitsiniz ve gündem sürekli bunun üzerinden değişiyor. Aslında şu an ne milletvekillerimiz ne belediye başkanlarımız ne belediye meclis üyelerimiz performanslarının tamamını gösteremiyorlar. Çünkü ciddi bir korku, iktidar partisinin elinde adalet sopasıyla geziyor olması birçok kişiyi engelledi diye düşünüyorum. E, milletvekillerimiz tabii ki de çalışıyor ve ellerinden geleni yapıyor. Bu başka bir konu. Hani benim konum başka bir konuydu. Benim oradaki Deniz Vekil'e verdiğim tepki başka bir tepkiydi. Çünkü ben orada Zonguldak'ı temsil ediyordum. Ben orada Merve değildim. Ben her gittiğim ilde konuşmama size Zonguldak'tan selam getirdim diye başladım. Orada herkes, ben o otuz ili gezdiğimde bütün o kongrelerdeki herkes o gün Zonguldak'a konuştu. Ben Merve değildim aslında yani. Ben Zonguldak olarak katıldım o kongreye. Bana değil de başka bir adaya çalışmış olması bir Zonguldak vatandaşı olarak şahsımı çok üzdü. Biz kendisiyle beraber siyaset bir ekip olduğumuzdan değil. Öyle bir beklentim zaten yoktu ama ben orada Zonguldak'ı temsil ediyordum. Orada benim şahsım, kişiliğim hiç önemli değildi yani. Dolayısıyla bir Zonguldak temsiliyeti, bir genel başkan adaylığı ki ben Zonguldak'tan çıkan ilk genel başkan yardımcısıyım kadın kollarında.
Evet.
Yani e, ve şu an yok. Ve bundan sonra da kaç yıl sonra belki olacak, belki olmayacak belli değil. E, ama bir genel başkan adayı vardı ve düşünsenize Zonguldak'tan bir kadın kolu genel başkanı olduğunu yani.
Evet, sahip çıkılmasını da bekliyorsunuz doğal olarak.
Tabii ki, kesinlikle, kesinlikle tabii ki yani. E, bana burada yani yanlış anlamayın, bütün çevre iller deli oldular yani. Milletvekilleri ne yapacaklarını şaşırdılar. Hani çünkü bölgeden bir, onlar da bölgeden bir aday diye bakıyorlar. Ama kendi milletvekillerimden, Eylem vekil değil tabii ki, o hep aradı sordu sağ olsun. Ama e, Deniz Vekil'in hiç yokmuş gibi davranıp hatta üstüne üstlük diğer adaya çalışıyor olması, dediğim gibi benim Merve olarak değil bir Zonguldaklı olarak üzdü. Çünkü o benim de milletvekilim bugün. Ama dediğim gibi yani onların çalışmasıyla bu başka bir konu. Onlar tabii ki de ellerinden geleni yapıyorlar şu anda. Zaten görevleri. Ama dediğim gibi yani çemberin içinde.
Sizin yeniden bir adaylık beklentiniz, hedefiniz var mı? Milletvekili veya başka.
Şimdi şöyle, ben hiçbir hedefle girmedim aslında. Tabii ki kafamda bazı hayallerim vardı ama ben bu işe girerken yani biraz hayata bakışım da öyledir yani. Hani bir, bir gelsin bakalım bir ne olacak yani, çünkü bugünün koşuluyla yarının koşulu o kadar hızlı değişiyor ki. Bugün söyleyeceğim şey seçim ne zaman, daha seçim bile yok ortada. Belki kaç sene sonra seçim olacak. O zaman ne olacağı belli değil. Bunu ancak ben seçimden önce ortamı, kendimi, ailemi, beraber olduğum bütün arkadaşlarımı, ekibimle değerlendirerek karar verebilirim ama şu anda yani ben bu işe asla bir milletvekili olmak için girmedim.
Peki.
Bir deneyeyim, bir bakayım neler yapabiliyorum diye girdim. Elimi taşın altına koyduğumda ki Merve neler yapıyor diye baktım. Ve zaten bu adaylığım da, genel başkan adaylığım da bu şekilde ortaya çıktı. Dediğim gibi şu anda aktif bir görevim yok ama üzerimde hala olan bir sorumluluk var. Yine bu sorumluluğu ben yerine getirmeye devam edeceğim. Tabii ki şartlara, konjektüre göre ne olur bilmiyorum. Türkiye biliyorsunuz sabahtan akşama değişiyor, değişkenlik gösteriyor.
E, bu sebeple bakalım yolu seyredeceğiz.
Peki. Şimdi seçim demişken Zonguldak Belediye Başkanlığı seçiminde de siz gündeme geldiniz, tartışıldınız, bazı iddialar gündeme geldi. Şimdi Sayın Başkan'la görüşüyor musunuz? Bir görüş alışverişiniz oluyor mu? Ya da performansını hani C H P'li belediyelerin başarılı olması adına tabii bazı engeller, bazı kısıtlamalardan bahsediyorsunuz ama bunun ötesinde parti işleyişi hem de hizmet işleyişi adına beklediğinizi buluyor musunuz? Eksik fazla ne var?
Tahsin Başkan'a da söz gelmişken benim bu sürecimde de Tahsin Başkan birebir sürekli diyalogta olmamamıza rağmen gerçekten Zonguldak'tan çıktığım için ve Zonguldak'ı temsil ettiğim için o da hep üzerine düşeni yaptı ve bütün şeylerini ben duydum yani kendisinin. Dolayısıyla kendisine de buradan teşekkür ediyorum. Tabii ki her gelen bir fark yaratmaya gelir. Şimdi Tahsin Başkan da oraya sosyal belediyecilik alanında gerçekten güzel adımlar attı. İşte ne bileyim kent lokantası açıldı. Bir sürü güzel şeyler yapmaya çalışıyorlar. Projeleri var ama tabii ki ona da o engeller var aslına bakarsanız. Yani bütün belediye başkanlarımız gibi ona da bir sürü kısıtlamalar var. Onun dışında ben Tahsin Başkanımızı da seyrediyorum. Ama şu an kısa zamanda bile yaptıklarını hani sosyal belediyecilik, sosyal demokrat belediyecilik adına doğru buluyorum ve inşallah bunun daha fazlasını yapmasını diliyorum. Çünkü kendisi hem Belediyeler Birliği'nde olduğu için de hani daha rahat, biraz daha imkanları kullanabilir diye düşünüyorum. O da tabii ki elinden geleni yapacaktır yani yapıyor da zaten şu anda. Çünkü A K P'den aldık belediyeyi. Şu an Cumhuriyet Halk Partisi Belediyesi. Tabii bir sürü borçları, harçları var. Yani ciddi bir sıkıntı da alındı zaten bu belediye. İmkanlar kısıtlı. Dediğim gibi tüm Türkiye belediye başkanlarımız üzerinde kurulan baskı mutlaka bu Tahsin Başkanım'da da vardır. Hani sürekli bir yedi yirmi dört bir görüşmemiz yok ama tabii ki takip ediyoruz yaptıklarını. Daha iyi olacağını da düşünüyorum.
En son ne zaman gittiniz Zonguldak Belediyesi'ne?
En son ilçe kadın kolu başkanlarımla birlikte gitmiştim Zonguldak Belediyesi'ne bir ziyaret. O da basına yansımıştı zaten.
Tamam. Zaman zaman da özellikle son dönemlerde çocuklara yönelik, kadınlara yönelik cinsel şiddet içeren olaylar yaşanıyor. Geçtiğimiz yıllarda yine Çaycuma ile alakalı yaşanan suç oranlarıyla ilgili bir hukukçu olarak gözlemlerinizi paylaştığınızda, hatta bölge ismi verdiğiniz için aslında bazı tepkiler olmuştu. Sayın Savaş Şenol da bu anlamda bazı açıklamalarda bulunmuştu. Şunu da görüyoruz. Benzer suç olaylarının daha vahim boyutlarda geldiğini görüyoruz ki biz bunları zaten haberlerle zaten bunlar sabit.
Hı hı.
Ne yaşanıyor ve bu konularda toplum duyarlı mı? Duyarsızsa niye duyarsız? E, siz bu sürecin neresindesiniz?
Her geçen gün daha kötüye gidiyoruz. Biliyorsunuz İstanbul Sözleşmesi'nden çıkıldı. Şimdi bunu herkes ya çıkıldı ne olacak zaten bizim altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanunumuz var falan diyor ama öyle değil. Zaten kanun uygulanmadığı için problem yaşıyoruz şu anda. Bugün Türkiye'de her gün en az iki kadın öldürülüyor. En az. Ve bunların tabii birçoğu eşleri, eski eşleri, abisi, babası, yani birçoğu aslında en yakın tarafından öldürülüyor kadınların. Hele çocuk istismarı ve tacizine yani şöyle söyleyeyim, evet ben bir röportaj yapmıştım, bir bölge belirtmiştim. Hatta gelen tepkilere de şöyle bir tepki vermiştim. Ya siz bana bir gelin, deyin ki Merve niye böyle bir şey söyledin?
Ben de size bildiklerimi anlatayım mesela. Elinizden bir şey geliyorsa ki sizler de bir yerin başındaysanız bir katkınız olsun bari. Yani hiç bilip bilmeden sadece söylemek için. Yok öyle şey olmaz, öyle şey olmaz. Ben bir şeyler olduğu için bunu konuşuyordum. Ve sonrasında yetkililer de bana dönüp hani ekstra bizim bilmediğimiz bir şeyler var mı dediğinde ben de ona o bana gelen ve danışan arkadaşları ekstradan gönderdim zaten. Oralara takılmıyorum. Yani bu iş çok siyaset üstü bir şey. Öyle sadece iki tane röportaj yapacağım, iki tane cevap vermiş olacağım diye bakılmamalı yani. Çünkü ben orada siyaset yapmadım. Orada gerçekten avukat kimliğimle bir mevcut olanları anlattım ama bu sadece bir bölge değil zaten yani. Hani o dönem o bölgeden vardı sadece ama şu an her yerden geliyor inanın. Mesela inanın sadece bu hafta kaç tane çocuk geldi ve bu çocukların hepsi yedi sekiz yaşlarında, şu an on on bir yaşlarında. yedi sekiz yaşlarında çok ciddi tacizlere uğramışlar. Bugün rehber öğretmenleri ortaya çıkartıyor. Gidiyorlar, şikayetçi oluyorlar ve tacizcinin ifadesi üç ay sonra alınıyor. Düşünebiliyor musunuz? Bu çocuk korkudan sokağa çıkamıyor onunla karşılaşırsam diye. Bütün hayatı eve kilitlenmiş ama bekliyoruz ki daha tacizcinin ifadesi alınacak. İşte ondan sonra bakalım zaten tutuklama falan yok. İşte bir koruma tedbiri koyuyorlar, sonra koruma tedbirini mahkeme kaldırıyor. Böyle bir başıboş bir durum var. Yani biz tabii ki Türk hakimlerine, savcılarına çok güveniyoruz. Ama adalet yok derken de başıboş konuşmuyoruz. Şimdi düşünsenize yedi yaşında bir çocuk geliyor, bir şeyler anlatıyor ve bunları çok zor anlatıyor. yedi yaşında, sekiz yaşında bir çocuk. Yani ne husumeti olabilir o adamla? Niye böyle bir şeyler anlatsın yani? Herkes bir kendi çocuğunu mesela yedi yaşında, sekiz yaşında veya daha ufak yaşlarda veya daha büyük yaşlarda fark etmez. Çocuk yaşlarda kendi çocuğunun böyle bir şey gelip anlattığını düşünse daha farklı bakarız mesela konulara. Daha farklı hissederiz belki. Çünkü ben her geleni kendimin böyle bir şey olmuş olsa ne yapardım diyerek bakıyorum dosyalara aslına bakarsanız. İlgilendiğim dosyalar da var ama bir sürü danışmanlık yaptığım dosyalar da var. E, hep en yakınlar tarafından, işte komşusu, yeğeni falan böyle bu tarafından. E, gördük yani, yani annesi bile koruyamıyor çocuğu. Yani annesi yapıyor bu kötülüğü bazen de yani. Dolayısıyla devletin öylesine bir bakanlık olarak görülmemesi lazım bu bakanlığın.
Aile Bakanlığı.
Aile Bakanlığı'nın, Sosyal Politikalar Bakanlığı'nın hani sadece bir bak, bu en önemli bakanlık olmalı. En çok araştırılan, yani didik didik bak her anımızı bizim dinleyebiliyorlar. Şu an o teknoloji var. Her an bütün hepimize gelen telefonlardaki her şeye bakabiliyorlar yani istedikleri an. Telefonda fotoğraf siliyoruz, geri getirebiliyorlar. Yani teknoloji artık inanılmaz ilerledi. Direkt yani bunlara yönelmesi lazım. Direkt yani çocuk korunmuyor bu ülkede. Kadın zaten korunmuyor, çocuk da korunmuyor ama çocuk savunmasız. Kendini ifade etmesi bile yıllar alıyor. Bunun aileden başlaması lazım. Bakanlığın ailelere eğitim vermesi lazım.
Aslında zaten sistemin değişmesi lazım. Yani bu bir sistem değişikliğiyle, bakış açısı değişikliğiyle. Kadınların eşit işe eşit ücret yok bu ülkede ya. Düşünebiliyor musunuz? Biz sizinle aynı işi yapıyoruz. Siz benim iki katım ücret alıyorsunuz, ben aynı ücret ama aynı işi yapıyoruz. Neden? Ben kadınım çünkü. Şimdi biz bu ülkede böyle bir mücadele verirken, kendi haklarımızı daha sağlayamamışken çocukları nasıl koruyacağız? Çocukların haklarına nasıl sahip çıkacağız? Önce kadın erkek eşitliği sağlanmalı. Temelde bu geliyor aslında. İkinci planda bakanlığın bu işi ciddiye alıp tüm bu teknolojiyi kullanıp takip etsin çocukları ve caydırıcı cezalar versinler. Bakın iki sene yatıyor çıkıyor. O da şöyle iki sene yatıyor. Basında çıkıyor, bir baskı oluyor, kamuoyu baskısı, Twitter'da yatıyor. Adam bir tutukluyorlar. Sonra bir sene sonra, altı ay sonra adam bir şekilde çıkıyor dışarıya. Ne oldu? Hiçbir fikri yok. O ailenin canı yanmış oluyor hala. O çocuk hala dışarı çıkamıyor mesela. Mevcut cezalar uygulanmış olsa en azından bir caydırıcılık olur.
Cezalar uygulansın. Tam uygulansa.
Korkar yani adam.
Peki bu ve diğer konularda şehir adına, olaylar adına, gelişmeler adına bir sürü derneğimiz var, S T K var, işte odalar var falan. Herkes kendi görev alanında bir şey yapmaya çalışıyor. Eyvallah ama ne oluyor da bir, bir bu asıl sorunlar konusunda bu kurumlar efendim benim kendi benim görev alanım bu, ben başka işlere giremem demek mi gerekiyor?
Tabii. Hı hı. Öyle. Hı hı. Şimdi aslında eksiklik şu. Siyaset üstü konular bunlar zaten bu bahsettiklerimiz ve bu konularda bir birlik ve beraberlik olmazsa zaten hiçbir şey olmaz.
Evet.
Ben buradan iki tane video çekerim. O S T K oradan bir kınama yayınlar. Zaten böyle kalıyor yani. Ama bir bir araya gelip bir eylem planı yapamıyoruz.
Kim getirecek bizi bir araya?
Şimdi bunu siyasetçiler yapabilir. Bu dediğim gibi siyaset üstü bir şey. Yani bu sadece A K P'ye bir eleştiri değil. Düzeltelim, bir şey yaratalım. Veya bu S T K'lar bir araya gelip siyasetçileri davet edebilirler. Hangi parti olursa olsun. Burada A K P'nin kapısı çalınmalı tabii ki. Çünkü şu an güç onların ellerinde. Onların değiştirebileceği şeyler var. Onların düzeltebileceği şeyler var. Şimdi onlar samimiyetle gelin bakalım bir bize projeler sunun, bize bir anlatın dese S T K'lara hızlı bir birliktelik oluşabilir. Bir raporlama çıkabilir. Yani o samimiyeti hisseden herkes, bizler, bütün partilerin vardır kadın politikaları. Yani keşke böyle bir şey yapsalar. Bugün e, öldürülen benim arkadaşımsa yarın öldürülen onun arkadaşı. Bu fark etmiyor. Yani ona da değiyor artık yani. Çünkü artık ip çok uzadı. İnsanı koymamız lazım ortaya. İnsana değer vermemiz lazım. Mesela insanların ölmemesi için ne yapabiliriz? Bunun konuşulması lazım bugün mecliste. Kadınların ölmemesi için ne yapabiliriz? Çocukların sağlıklı büyüyebilmeleri için ne yapabiliriz? Yani üç ana konu bu olabilir artık. Tabii ki ekonomik sıkıntılar çok büyük. Bu başka bir boyut. Ama insani değerlerimiz de yok oldu artık. İnsanların ölmesinin önüne geçmemiz gerekiyor. Geçmesi gerekiyor iktidarın.
Evet.
Örgüte gelelim Zonguldak'ta. Zonguldak'ta örgütle ilgili de tabii değişimler oldu. Devrim Bey e, nasıl buluyorsunuz bilmiyorum. Başarılı buluyor musunuz? Başarısız mı buluyorsunuz? E, süreçle ilgili işte Merkez İlçe Başkanı yine Osman Bey. Yani gidişatı nasıl görüyorsunuz?
Hı hı.
Ve bu hem partinin vizyonunu hem toplumun daha farklı kanallarına daha fazla e, indirgemek için onlar yeterli buluyor musunuz?
Hı hı.
Görüşüyor musunuz? Onu bilmiyorum. Fikir alışverişinde bulunuyor musunuz mesela?
Şimdi açıkçası ben seçimimden sonra görevim de bittiği için biraz hani kendime çekildim, biraz dinlendim. Çünkü çok yoruldum gerçekten, yani dokuz yıl. Dolayısıyla biraz daha geride. Ben de aslında sizler gibi takip ediyorum. İçinde de olmadığım için hani bir vatandaş olarak takip ediyorum. Tabii ki hepsi elinden geleni yapıyorlar ama bugün gerçekten muhalefet yapma günü. Yani bugün herkes kan ağlarken bugün bir şeyler yapma günü. Tabii ki de daha fazla şeyler yapacaklardır. Yapacaklarına da inanıyorum. Sonuçta Cumhuriyet Halk Partisi bugün birinci parti ve bunun en yakın seçimde de Cumhurbaşkanı adayıyla taçlandırmak tabii ki de her üyenin görevi zaten. Bunun için il başkanı veya bir merkez ilçe başkanı veya aktif bir görevde olmaya gerek yok. Bu hepimizin üzerine düşen bir şey. Hepimiz de daha yapılması gereken ne varsa yapacağız.
Peki. Sizin başka eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Hı hı. Son olarak şeyi ekleyebilirim. Kurultayla şaibeyle alakalı bir tartışma var.
Evet.
Ben de kurultay delegesiyim biliyorsunuz ki. Yani bu tartışmaları da önceki dönem Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nu tanık olarak çağırmışlar. Bu tartışmaları da tabii hoş bulmuyorum. Çünkü ben de bir kurultay delegesi olarak gittik. Biz orada hepimiz, bütün Zonguldak kurultay delegeleri oyumuzu arzu ettiğimiz genel başkana verdik. Sonuçta kurultay delegesi dediğimiz kişi bu ilçelerden geliyor. O ilin en üst kademede seçilen kişileri oluyor. Yani o delegeler gerçekten uzun yıllar partiye emek vermiş, bir şekilde partide sevilen isimler oluyor ve bu kişilerin bu şekilde hani şaibeli bir kurultay yapması zaten hani lafı bile çok çirkin yani. Biz son derece demokratik, güzel, çok da keyifliydik. Sabahlara kadar orada durduk yani iki gün, üç gün. Ee, bir kurultay geçirdik. O yüzden bu tartışmaları da çok doğru bulmuyorum açıkçası.
Peki. Var mı başka son cümleniz?
Başka, başka yok. <laughs> Teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.